Çamlıçatak köyünün eski adı Gulabert'tir. 1595 tarihli ve Defteri Mufassali Vilayeti Gürcistan adlı Osmanlı Mufassal defterinde Gulabert olarak geçer. Bu yer adı Gürcüce Vardistsihe adının Farsça ve Ermenice kelimelere çevrilmesiyle ortaya çıkmıştır. Gürcüce gül anlamındaki vardi kelimesi, Farsça gul, gula, kale anlamındaki tsihe kelimesi de aynı anlamdaki Ermenice berte çevrilmiştir. Gürcü araştırmacı Konstantin Martvileli, 1917 yılında köyün adının Türkçe gül ve Ermenice bert kelimelerden oluştuğunu yazmıştır. Çamlıçatak köyünde 2015 yılında yapılan arkeolojik yüzey araştırmasında köyün 300 metre güney kısmında küçük boyutlu eski bir yerleşim yerinde erken Transkafkasya dönemi, milattan önce 2. bin yıl kültürünü yansıtan bulgulara rastlanılmıştır. Gulabert veya Vardistsihe köyü tarihsel Artaani bölgesinde yer alıyordu. Osmanlılar bu yerleşimi 16. yüzyılın ortasında Gürcülerden